Merhaba arkadaşlar. Dün ben kinetik kum oynamıştım ve yine gidiyorum ama annem kızmıyor. Yine de kızıyor ama kızmıyor.
Evet, yaramazlık yapmazsan kızmıyor. Sağa sola atmazsan kumları kızmıyor, değil mi anne?
Evet, kızmıyor.
Evet.
Ama kızabilir.
Evet, kinetik kumla oynamayı seviyor musun?
Evet.
Neler yapıyorsun kinetik kumla?
Elim kayboldu.
Kinetik kumla neler yapıyorsun? Şekiller mi yapıyorsun?
Hayır, elimi kaybediyorum.
Şekil yap bakalım kinetik kumlarla. Bak orada bir sürü şekillerim var.
Elimi kaybettim.
Kayboldu mu elin?
Evet.
Ara bakayım, belki çıkar bir yerlerden.
Çıkmıyor.
Neden?
Kazıyorum da çıkmıyor. Çıkmıyor elim. Çıkmıyor. Bir türlü kazıyorum, çıkmıyor.